Kıymetli başkanım, kıymetli divan, kıymetli meclis üyesi arkadaşlarımız, değerli başkan yardımcılarımız ve basınımız, belediyemizin güzide yetkilileri. Ben iki şahıs hakkında söz almış bulunuyorum. Gerçi başkanım da bahsetti fakat bir de buradan bahsedeyim istedim. Bir tanesi ilçe vaizimiz Bekir hocamız dün vefat etmiş idi. Hakikaten ilmiyle amil, takva sahibi çok kıymetli, değerli bir hocamızı kaybettik. Allah gani gani rahmet eylesin. İkincisi Fevzi Kılıç Başkanımız. Buna ayrı bir yer açmak istedim başkanım. Siyasetten önce de tanıdığım bir arkadaşımız idi. Hakikaten tebessümlü ve siyasete girdikten sonra da STK'larda da beraber görev yapmış idik. Siyasete girdikten sonra da tebessümünü, yapıcılığını, doğruluğunu hiçbir zaman esirgemeyen, gelen taleplere veya gelen arkadaşlara devamlı pozitif enerji veren, hiçbir zaman sinirlenmeyen, ikili ilişkilerde, ikili görüşmelerde dar çerçevede değil, gerektiği gibi davranan ama toplumun önünde böyle tebessümlü bir arkadaşımız idi. Allah rahmet eylesin kendisine. Siyaset yapmak isteyenlerin veya siyasette makama talip olmak isteyenlerin hakikaten örnek alacağı bir arkadaşımız idi. Koltuktan değerlenen değil, koltuğa değer veren, vermeye çalışan güler yüzlü bir arkadaşımızdı. Ben her ikisine de Allah rahmet etsin diyorum. Tüm geçmişlerimizin ruhu için ve bu iki arkadaşımızın ruhu için El Fatiha.
Allah rahmet eylesin. Evet. Gündem maddelerine geçmeden önce gündeme aldırmamız, almak istediğiniz ilave gündemimiz var. Okuyalım.
Fen İşleri Müdürlüğü'nden havale edilen 4.7.2023 tarih ve 36780 sayılı yazıya istinaden ilçemiz İnönü Mahallesi 73 Ada 180 nolu parselde yapımı tamamlanarak yapı kullanma izin belgesi düzenlenen ve içerisinde yarı olimpik yüzme havuzu, gençlik merkezi ve 1000 kişilik kapalı spor salonu bulunan Akyazı Recep Tayyip Erdoğan Spor Kompleksi'nin 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 75 Taksim A, D maddesi kapsamında Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne devri hususunun mecliste görüşülmesi, devrine karar verilmesi durumunda belediye başkanına devir protokolü yapma yetkisi verilmesinin görüşülmesi hususu.
Evet, ilave madde olarak gündeme alınmasına oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Değerli arkadaşlarımız, ilave gündemimizle birlikte, ilave maddeyle birlikte gündemimiz 10 maddeden ibaret oluşmuştur. Gündemi okunmuş kabul edilmesi ve madde 1.
1. İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nden havale edilen 16.06.2023 tarih ve 36.421 sayılı yazısına istinaden 06.06.2023 tarih ve 57 nolu meclis kararıyla İmar Komisyonu'na havale edilerek görüşülen Akyazı ilçesi Dokurcun Mahallesi 122 ada 31 ve 32 nolu parsellerdeki terminal alanına ilişkin yapılan 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı değişikliği kapsamında 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliği ile ilgili hazırlanan İmar Komisyon raporunun görüşülmesi hususu.
Başkanım, ilk 5 madde İmar Komisyonu'ndan gelen maddeler, bunların okunmuş kabul edilerek oylanmasını talep ediyoruz.
Evet, gündemin ilk 5 maddesini komisyondan geldiği şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde 6.
6. İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nden havale edilen 20.06.2023 tarih ve 36.553 sayılı yazısına istinaden Sakarya Büyükşehir Belediye Meclisi'nin 18.07.2022 tarih ve 7 Taksim 363 kararı ile onaylanan Akyazı Merkez ve Seyfeler Mahallesi'ni kapsayan 1/1000 ölçekli revizyon uygulama imar planı plan notlarına yönelik hazırlanan plan notları ve plan açıklama raporu değişikliğinin görüşülmesi hususu.
Başkanım, 6. ve 7. maddeler İmar Komisyonu'na havale edilecek maddeler. İkisini de okunmuş kabul edilerek oylanmasını sunuyorum.
Evet, gündemin 6. ve 7. maddesini İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde 8.
8. İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nden havale edilen 14.06.2023 tarih ve 36.310 sayılı yazıya istinaden dolu kadro memur değişikliği cetvellerinin görüşülmesi hususu.
Kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde 9.
9. İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nden havale edilen 16.06.2023 tarih ve 36.414 sayılı yazıya istinaden boş kadro memur değişikliği cetvellerinin görüşülmesi hususu.
Kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
10. Fen İşleri Müdürlüğü'nden havale edilen 04.07.2023 tarih ve 36.780 sayılı yazıya istinaden ilçemiz İnönü Mahallesi 73 ada 180 nolu parsel yapımı tamamlanarak yapı kullanma izin belgesi düzenlenen ve içerisinde yarı olimpik yüzme havuzu, gençlik merkezi ve 1000 kişilik kapalı spor salonu bulunan Akyazı Recep Tayyip Erdoğan Spor Kompleksi'nin 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 75 Taksim A, D maddesi kapsamında Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne devri hususunun mecliste görüşülmesi, devrine karar verilmesi durumunda belediye başkanına devir protokolü yapma yetkisi verilmesinin görüşülmesi hususu.
Evet, daha önce de konuşmuştuk arkadaşlar defalarca. Biz bitireceğiz, Gençlik Spor Bakanlığı'na devredeceğiz diye. Onunla alakalı yetki istiyoruz. Kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlar, Temmuz ayı meclis toplantımızın birinci birleşimi son bulmuştur. Ağustos ayı meclis tatil ayı oldu.